Frekans veya titreşim sayısı bir olayın birim zaman içerisinde hangi sıklıkla kaç defa tekrarlandığının ölçümüdür. Bu birim zaman genel olarak bir saniyedir. Birimi Hertz'tir. Heinrich Hertz tarafından bu birim verilmiştir. Heinrich Hertz elektromanyetik dalgaların varlığını kesin olarak ispatlayan bilim adamıdır. Bir dalgayı alıp başka bir yere transfer etmeyi başarmıştır. Ardından da zaten radyoların keşfi gelmiştir. Frekansa geri dönersek birim zaman içerisinde, yani bir saniyede bir olayın hangi sıklıkla kaç defa tekrarlandığını gösteriyordu. Dalgamıza bakarsak sıfırdan başlıyor, ilerliyor, sonra aşağıya doğru, ardından yukarıya doğru çıkıyor. Bakın tam bu sıfır noktasından sonra yine aynı hareketi yapıyor. Ben onu farklı bir yer, renkle göstermek istiyorum. Kırmızıyla gösterelim. Yine yukarıya, sonra aşağıya doğru tekrar sıfır noktasına ulaşıyor. Şimdi burası bir saniye. Bu bir saniyede kaç defa hareketini kaç defa yaptı? Bu hareketi kaç defa tekrarladı? İki defa. Bir saniyede iki defa tekrarladığı için bu dalganın frekansı iki hertz'tir. Birazdan bakalım benim e, frekansım kaç hertz olacak? Onun deneyini yapacağım. Şimdi de periyottan bahsetmek istiyorum. Periyot ise tekrarlanan hareketin sadece bir tanesinin kaç saniyede yapıldığıdır. Yine aynı örnek üzerinden gidelim. Az önce ne yaptık? Bu dalga bir saniye içerisinde iki defa tekrar yaptı. Bundan sonra yine aynı hareketi yaptı. Buraya geldi. Daha sonra yine aynı hareket böyle devam ediyor. Bir saniye içerisinde iki tekrar yaptı. Peki bir tekrarını ne kadar sürede yapar? Kaç saniyede yapar? Burada doğru orantı vardır. iki x eşittir birden x eşittir bir bölü ikidir. sıfır nokta beş saniyede bir hareketini yapıyor. Periyot tekrarlanan hareketin sadece bir tanesinin kaç saniyede yapıldığını gösterirken frekans ise bir saniyede aynı hareketi kaç defa tekrarladığını gösterir. Şimdi hemen bir deney yapalım bununla ilgili. Ekranda bir adet sayıcı, bir tane de anahtar görüyorsunuz. Anahtara bastığım zaman bir, tekrar bastığım zaman sıfırı gösteriyor. Birin anlamı şu.
bir olduğu zaman elektrik akımı var, sıfır olduğu zaman elektrik akımı yok. Ya da bir olduğu zaman beş volt, sıfır olduğu zaman sıfır volt. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. bir olduğu zaman ışıklar açık, sıfır olduğu zaman ışıklar kapalı. Ben burada şunu yapacağım. Anahtarı açıp kapatacağım. bir, sıfır yapacağım. Peki bir saniye içerisinde bunu kaç defa gerçekleştireceğim? Bu bir sıfır hareketini bir saniye içerisinde kaç defa gerçekleştireceğim? Bu bana neyi verecek? Frekansımı verecektir. Bir saniyede bu hareket, hareketi kaç defa tekrarladığım bana bu işlemin frekansını verecek. Benim frekansımı verecektir bu. Ardından diyelim ki bu işlemi bir saniyede on defa yapıyorum. Bu ne demektir? Bir saniyede on defa. Peki bir hareketi o zaman kaç saniyede yaparım? bir bölü on. Gördüğünüz gibi frekansla periyodun çarpımı bize bir sayısını verir. Periyot demek tekrarlı hareketin bir tanesini kaç saniyede yaptığımda, frekans ise bir saniyede bu işlemi kaç defa yaptığımdı. Eğer ben bu işlemi bir saniyede on defa yapıyorsam bir tanesini bir bölü on saniyede yaparım. sıfır virgül bir saniyede. İkisini çarpın, frekanslı periyodu çarpın, bir sayısına ulaşırsınız. Şimdi deneyeceğim. Bakalım ben bir saniye içerisinde bu hareketi, bu açıp kapama hareketini kaç defa yapıyorum? Çalıştırıyorum şunu. Şuna da tıklayalım. Frekans modunda şu an. Ve başlıyorum. altıya çıktı. sekize çıktı. bir saniyede sekiz defa tekrarlamışım. yediye düştüm. Devam ediyorum. beş oldu. Elim yoruldu. yediye çıktım tekrar. Bıraktım. sıfıra düştü. Şimdi bir osiloskop bağlayıp e, neler olup bittiğini gözlemleyelim ve çalıştırıyorum. Bakalım osiloskopta neler göreceğiz. bir sıfır bir sıfır. Tabii şu osiloskopu önce bir ayarlamam lazım. Milisaniyesini biraz düşürelim. Şimdi bakalım. Evet, kare dalgaları daha iyi görüyoruz. Bakın anahtarı açıp kapadığım zaman kare dalgalar oluşuyor. Bunlara puls denir. Her elektronik cihazın içerisinde, daha doğrusu çoğu elektronik cihazın içerisinde bu pulsları üreten modüller var. Bu modüllere clock modülü denir. Clock, saat modülü. Bu saat modülleri olmazsa çoğu cihaz çalışmaz. Bu modüller sayesinde çalışıyor. Bu pulslar sayesinde istenilen işlemleri yapıyor. Mesela bilgisayarın içerisinde bunlardan var. Dijital saatlerimizin içerisinde bunlardan var. Diğer dijital ürünlerimizin içerisinde bunlar var.
Bu saat darbeleri olmazsa cihazlar çalışır ama şöyle çalışır. Anahtarlamayı bu sefer bizim yapmamız lazım. Yani cihazın başına geçip böyle anahtar bir sıfır bir sıfır bir sıfır bu şekilde sürekli üretim yapmalıyız. Şimdi dikkat ederseniz benim frekansım ortalama kaç çıktı? altı, yedi, sekiz, bazen dokuza çıktı. Demek ki benim frekansım ortalama diyelim altı. Şimdi ikinci bir sayıcı ekliyorum buraya. Simülasyonu durduruyorum. İkinci bir counter ekleyeceğim. Ve buna bir tane clock modülü bağlıyorum. Ama bu sefer yedi falan değil. Hızı bayağı yüksek olan başka bir, e, bir clock modülü seçeceğim. Pulse üreten, böyle kare dalgalar üreten bir clock modülü. Bağlayalım. Bir de topraklamasını da yapalım. Şimdi şu clock modülünün içerisine girdim. beş volt versin bu. Ve frekansı on iki bin yapıyorum. on iki kilohertz. Bu ne anlama gelir? Bir saniye içerisinde on iki bin defa anahtarı açıp kapayacak. Bu muazzam değil mi? Yani bir saniye içerisinde on iki bin defa anahtarı açıp kapamak gerçekten fazlaca bir hız ister. Ama günümüzde böyle değil. Günümüzde on iki bin, e, hertzlik ya da on iki kilohertzlik bir frekans düşük frekans olarak sayılır. Yani bu düşük sayılıyor ama yani kendimizle kıyasladığımız zaman inanılmaz bir, e, sayı olarak karşımıza geliyor. Şimdi simülasyonu başlatıyorum. Şu an counter sayıcı modunda yok. on iki bin yapmıştım. Şimdi bakın burası on iki bin oldu. Saniyede, bir saniyede on iki bin defa anahtarı açıp kapatıyor. Bir saniyede on iki bin defa açıp kapatıyorsa bir açıp kapatmayı kaç saniyede yapar? bir bölü on iki bin saniyede yapar. bir bölü on iki bin ne kadar küçük bir zaman dilimi değil mi? Bunu algılamak hakikaten zor. Çünkü, e, içinde yaşadığımız ortamda biz, e, yarım saniyeyi bile zor algılıyorken, e, bir bölü on iki bin saniye algılamak hakikaten çok zor. Buna da osiloskop bağlamak istiyorum. Şu B kanalından bağlantımızı yapalım, çalıştıralım. Şu A kanalını kapatıyorum. B kanalını açıyorum. Tabii milisaniyeleri biraz düzenleyelim. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir kare dalga oluşuyor değil mi? Birbirine eşit. Şu aradaki mesafelere duty cycle denir. Ee, yani açıp kapanma süreleri burada eşit. Açılıyor, kapanıyor. Yukarısı açık, aşağısı kapalı anlamına gelir.
Bunu ne yapıyor? Saniyede on iki bin defa tekrarlıyor. Benim kendi bilgisayarımın özelliklerine bakalım. İşlemci hızına bakıyorum. C P U hızına iki virgül altı gigahertz. Bu ne demek? Bir saniyede, bir saniyede iki milyar altı yüz milyon defa anahtarı açıp kapatıyor anlamına gelir. Bir saniyede iki milyar altı yüz milyon defa anahtarı açıp kapatıyor. Şimdi az önce neydi? on iki bin Hertz bize büyük gelmişti. E şimdi bakıyoruz bilgisayarın işlemcisine iki nokta altı gigahertz. Tabii ki bundan çok çok daha yüksek, e, muazzam bilgisayarlar, süper bilgisayarlar var ama sadece bu bile, sadece bu bile insan hayrete düşürüyor. Yani bir saniyede iki milyar altı yüz milyon defa anahtarı açıp kapamak nasıl bir şey? Nasıl bir hız? Bunu anlamak hakikaten zor. Biliyorsunuz ki evrende en yüksek hız ışık hızı. E, saniyede yaklaşık olarak üç yüz bin kilometre. Yani bir saniyede Ay'a gidip geliyor. Ya da direkt Ay'a gidiyor. Gidip gelme, e, Ay gerçi yaklaşık üç yüz bin kilometre olabilir. Yani bir saniyede Ay'a ulaşıyor. Ya da bir saniyede dünyanın çevresini yedi defa dolaşıyor. Elektronların hızlarının ne kadar muazzam olduğunu buradan test edebiliyoruz. Ne demiştik? Her, e, işlemcilerde olsun, mikro denetleyicilerde olsun, bunların hepsinde, e, bu clock modülleri vardır. Bu darbeleri üreten modüller var. Bunlar olmasaydı, bunlar olmasaydı bu darbeleri kendimiz anahtarlama yoluyla kendimiz böyle bir sıfır oluşturup yapılacaktı. Bu bir sıfır, kendimiz bunları oluştursak bir işlemin ne kadar uzun süreceğini düşünün. Yani, e, şöyle hesap makinesini açtığımızda rastgele bir sayı yazıyorum. Basamağı çok olan. Çarpı yine rastgele bir sayı, yine basamağı çok olan bir sayı yazıyorum. Şimdi daha eşittir tuşuna basar basmaz hemen bana sonucu veriyor. Eğer bu hızlar olmasaydı zaten, e, bu sonucu anında göremezdim. Bayağı bir süre beklemem lazımdı. Farz edin ki bu modüller olmasaydı bu anahtarlamaları biz yapacaktık. Bu işlemin ne kadar süreceğini tahmin edin artık. Şimdi buradan, e, geriye dönersek eğer, bu işlemde ne yaptım? Ben anahtarı ne yaptım? Bir saniyede, bir saniyede ortalama altı defa açtım. Bu bana neyi verdi? Frekansımı verdi. altı hertzmiş benim frekansım.
Peki periyodumu bulalım. bir saniyede altı defa açıp kapatıyorsam bir açıp kapatmayı kaç saniyede yaparım? bir bölü altı saniye. Bu da benim nedir? Periyodumdur. bir bölü altı saniye. bir bölü altı ile altıyı çarpın. Frekansla, frekansla periyodun çarpımı, periyodun çarpımı bu saniye cinsindendi periyot. Frekans da hertz'ti. Bunların çarpımı neye eşit olacak? bire eşit olacak. Umarım frekans ve periyot anlaşılmıştır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.